Şimdi dostlar, laik oluruz. Laik olmak zorundasınız. Allah'la aranıza kimseyi sokmayın. Allah'la aranıza kimseyi sokmayın. Sakın ha. Ona buna tevessül etmeyin, tenezzül etmeyin. Benim Allah'la işimi görsene falan yapmayın. Böyle bir şey yok. Bu çok önemli. Laik olmak çok önemli. Laik olmazsanız vicdanınız hür olmaz. Hak hukuk da bilemezsiniz. Her şeye dini sokarsınız laik olmazsanız. Her şeye. Senin bu karnın başı açık, senin kapalı falan. Laiklik bunların hepsini yok etmiştir. Herkes kendi hayatını yaşasın, kimse kimseye karışmasın demiştir laik sistem. Atatürk'ün diğer sistemi devletçilik. Bizim, hatırlıyor musunuz öğretmenlerimizi, memurlarımızı?
Evet.
Şimdiki paçozlardan, ağır konuşuyorum, şimdiki paçozlardan beyefendiler de, hanımefendiler de. Ne güzel insanlardı onlar. 1950'lerin, 70'lerin insanları. Hep şimdi başka bir şeyler görüyorum ortada.
Evet.
Yani şöyle bir şeyler görüyorum. Suriyelileri çok görüyorum da onların hemen altındaki alt kültürde bu ortada gezen tipler. Ha, Suriyeliler yeni geldi. Bir de içimizde Suriyeliler vardı yani.
Hı hı.
<laughs> Böyle şalvarlar bilmem neler falan filan.
Evet.
Ama benim Atatürk'ümün yarattığı memur, işçi zümresi ve kadın zümresi artık onlar yok. Onların yerine başka birileri var. Demek ki ben Atatürk'ün medeni kanunundan da yanayım. Kadın erkek eşitliğinden de yanayım. Kadın cinayetlerine zaten karşıyız. Kadın cinayetlerini işleyenlerin tamamının partisinin ne olduğunu size söyleyeyim mi? Bir ipucu vereyim. Dinci.
Oo.
Onlar yapar bu cinayetleri. Başkası yapmaz. Onlar garip garip kitaplar okuyorlar. İşte şey, mızraklı ilmihal bilmem ne. İlmihaller okuyorlar.
Hı hı.
Orada işte filanca efendi demiş ki bilmem ne filanca yerden demiş ki o kadını hırpalayın, öldürün, vurun, korkutun, boşayın.
Evet.
Yani bir sürü, tabii ki Allah bunları söylüyor, boşayın diyor ama bir de hırpalayın, öldürün.
Onları da.
Şüphelendiğiniz her şeyden uzak durun. Güzel kelime. Peki o zaman neden şüphelendiğin kadını öldürüyorsun? Uzak dursana. Durmuyorsun. Sen yalancısın. Sen sadece kadını öldürmek isteyen bir şeysin. Katilsin.
Evet.
Sapıksın. Sen kadın öldürmek için yaratılmışsın.
Bunu son cinayetlere de bağlayabilirsiniz yani şey diyorum.
Evet, evet. Son zamanlarda arttı bu cinayetler maalesef.
Çünkü evet arttı. Hemen arkadan adam biri kurmuş, bak dedi o öldürdü ben eksik kaldım dedi.
Evet.
Allah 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 deyip o da öldürdü.
Evet, kadınları bir meta gibi görüyorlar.
O da öldürdü. Bir de Allah Allah diye öldürüyorlar.
Maalesef.
Allah Allah diye öldürüyorlar.
Maalesef.
Allah Ekber diyor ya.
Bu
Kadın öldürüyor, Allah Ekber diyor. Ya bu nasıl Allah Ekber ya?
işte yani saçmalıktan başka bir şey değil.
Evet.
Yani ne yazık ki durumlar böyle.
Ha, derler diye kadın cinayetlerinde iki laf sokuştur derler diye bu lafa girdim.
Hı hı.
Yani bugün madem güncel program yapıyoruz, güncelliğe devam edelim diyorum.
Evet. Evet.
O şekilde. Demek ki Atatürk'e döndüğümüzde Atatürk'ün devletçiliğini sevin. Memurumuz, bakın bir memurumuz, bakın lütfen dikkat edin. Bir tek öğretmenimiz Atatürk'ün zamanında 180 Cumhuriyet altını alıyordu.
Oo, çok çok iyiymiş.
Öyle ödeniyordu maaş.
Bir öğretmen.
180 Cumhuriyet altını. Eğer rejiden bize yardım gelirse bir Cumhuriyet altını, bir liradan bahsediyorum, 1 liradan.
Evet. Evet.
1 liradan bahsediyorum. 1 lira kaç para şu devirde?
Evet.
Onu bize bir yardım gelirse rejiden Cumhuriyet altını
Zaten şöyle bir söz hatırlıyorum ben de. Atatürk'e sormuşlar işte milletvekili maaşlarını nasıl yapalım diye. Öğretmen maaşından yüksek olmasın demiş.
olmayacak diye.
Evet.
Evet.
Demek olması gereken şey bu. Çünkü öğretmenlerdir ki o çocukları, gencecik çocukları, o gencecik dimaları öğreten, onlara bilgiler veren ve hak eden insanlardır.
Evet.
Bence de yani.
Evet.
Cumhuriyet altını 1930 liradan işlem görüyormuş bu arada.
1930. Bu yuvarlak hesap 2000 yapalım mı?
2000 yaparsak, evet, tek bir şeyden 180 ile çarparsan kaç eder?
Bakın asgari ücret oldu. Gördünüz mü? Evet. 180'e çarpın.
Ben <laughs> hesaplayamadım bile bu kadar. Yani
180, ikisi 360, 36 bin lira ediyor.
evet, yazık şimdiki öğretmenlere o zaman.
Evet.
Bakın Atatürk ne güzel maaş veriyormuş öğretmenlere.
Evet. Gördünüz mü? Devletçilik böyle bir şey dostlar.
Evet, evet.
Eğer biz devletçi olsaydık, devlet memuru, devletin işçisi, devletin şeyi, sözleşmeli personeli falan olsaydık, biz köşeye dönecektik.
360 bin lira yapıyor.
360 bin lira yapıyor.
Uf.
Şu anda bir tane Cumhuriyet altını alamıyor bir kişi asgari ücretle. Dolar molar da fırlarsa daha neler olacağını da duymak istemiyorum.
Evet, evet,
Atatürk'ün sistemini beğenmeyenler size söylüyorum. Hadi gidin bütün bu bizi bu hale getiren partilere oy verin. Atatürk'ten uzak durun, değil mi?
evet.
Yazıklar olsun.
Maalesef Atatürk'ün getirdiği sistem mi şu anda Çin devlet okullarında 5. 6. 7. ve 8. sınıflarda ders olarak anlatılıyor.
Evet. Evet.
Aynı zamanda Ruslar da Atatürk'ün önemini kavramış.
Hem de nasıl?
Onlar da kitaplarında
Hem de nasıl? Alexander Dugin'de benim şeyim var, irtibatım oluyor.
evet.
Çünkü o bir müthiş bir insan, o Türklere seven bir insan.
Hı hı.
Alexander Dugin Atatürk'ün bu Che Guevara'dan bilmem şeyden daha önceki, Lenin'den, Stalin'den daha önceki hayranı.
Evet.
Çok büyük hayran. Keşke diyor, Bolşevikler, Menşevikler değil diyor, Kemalistler diyor kazansaydı diyor şeyi, savaşı. Yani iç savaşı, Sovyet devrimini.
Evet.
Keşke onlar kazansaydı diyor. İnşallah sizle de onu bir şekilde telefonla falan konuşturmaya çalışacağım bir gün. Bir şekilde onu da vaat ediyorum.
Evet. Evet. Çok seviniriz. Çok seviniriz.
Çok iyi olur. Bir telefon bağlantısı yaparız inşallah.
Yani evet, zaten Alexander Dugin de bu Avrasya politikasını
Orada. Evet. Şu anda sığındığımız liman Avrasya politikası.
evet, evet.
Sığındığımız liman bu.
Çünkü gerçekten öyle yani bunu da yine hep söylüyoruz bir program yapalım diye aslında BRICS ve Avrasya konusu da başlı başına bir program.
Evet, çok önemli. Evet.
Çünkü eminim
Zaten bir önceki programlardan birinde BRICS'i sormak istemiş arkadaş, Brexit çıkmış ağzından, karıştırmış.
hı hı.
Bana Brexit'i anlattırdılar.
Ha,
Bu da çok komik bir durumdu.
<laughs> evet, Brexit'i anlattık.
Olsun, Brexit'i de biliyordum, anlattım.
O zaman önümüz
Ha. BRICS'i zaten anlatırız. BRICS'i zaten anlatırız.
hı hı. O şeylerden çok soru geliyor.
Evet, bu
BRICS ve Avrasyacılık nedir?
evet, evet,
Nasıl olmalıdır? Atatürk'ün işaret ettiği nokta burası mıdır?
evet,
O konularla ilgili gelen sorular da bir hayli fazla.
evet. Atatürk bizi Batı medeniyetine adreslemiştir. Şimdi Batı medeniyeti deyince bunun içinde Ruslar yok mu?
Evet,
Var.
evet,
Ruslar da zaten batıcıydı. Batılar şu anda yaşantıları nedir? Batı değil mi?
evet.
Hatta Batı'dan daha batılı. Ha, Batı kelimesi üzerine takılmayın fazla. Muasır medeniyet anlamına geliyor.
Muasır medeniyetler.
Demek ki muasır medeniyetlerde örnek alacağımız kişiler efendiliklerinde, beyliklerinde, tatlılıklarında, efendilikleri çok önemli. Biz bunları alacağız. Vahşi kapitalizmin nesini alacağım ben?
Bizi affedersiniz, çok affedersiniz, sözün meclisten dışarı köpek gibi bağladılar 54 senedir şeye. Avrupa Birliği kapısına köpek olarak bağladılar bize. Ne diyor biliyor musunuz?
Evet.
Belçikalı, bakın Alexander Dugin, bu, çok, evet onun çok güzel bir sözü var.
Evet, Alexander Dugin'in resmi de geldi. Atatürk portresinin yanında da bir fotoğrafı vardı onun. Çok güzel bir fotoğrafı.
Evet, evinde var Atatürk var, evinde Atatürk'ün şeyi var.
Arkadaşlarıyla birlikte. Evet. Hı hı.
Bu büyük bir insan şu anda Putin'in baş danışmanı ve Putin'in politikalarını yöneten adam.
Evet.
Diyor ki biz Rusların diyor, biz Rusların hangisinin diyor yaldızını kazırsan alttan Türk çıkar diyor.
Evet.
Rusların üzerini kazırsan altından Türk çıkar diyor.
Evet.
Demek ki biz Türklerle artık bir üst gücü sebebiyle, bir üst akıl sebebiyle enişte tabii eşit Türk olur.
Evet. Eniştemiz de oluyor kendisi. Kendisi eşi Türk. Ve Türkçesi de bayağı bizim kadar iyiymiş Türkçesi de.
Çok güzel. Evet, evet, evet öyle. Bakın Atatürk'le
Evet. Atatürk'ün portresinin arkasında Alexander Dugin ve arkadaşları resim çekilmiş ve o resmi çekilmek için orada bulunuyorlar.
resim çekiyorlar. Orada, evet, evet,
Çünkü kendisi de takip ettiğimiz kadarıyla Atatürk'ün sıkı bir hayranı, sıkı bir destekçisi
evet, evet. Bize şeyi veren adamı biliyor musunuz? S-400'leri. Tabii tabii.
Alexander Dugin. Evet.
Dugin'in politikası nedeniyle geldi. Şimdi ikinci batarya geliyor.
Hı hı.
Bir ay boyunca o da indiriliyor.
Evet.
Artı şu anda bize çok güzel bir şey yapacaklar, bir jest yapacaklar. SU,
SU uçakları vardı.
evet uçakları, SU uçakları 37 galiba, SU 30, galiba öyle olması lazım.
SU-37 rakamı.
Su-37 uçağını bize verecekler.
Evet.
Bu onların son sistem uçakları. Yani Amerika'nın F-35'i varsa bunlar da eli armut toplamıyor ya.
Hı hı.
Bunlar da eli armut toplamıyor.
Aynen. Evet.
Şimdi Alexander Dugin'in bize verdiği, şahsen bizzat kendisi verdiği bir güzel mucize şey daha var, müjde daha var. Beraber yapacağız dedi. Türk uçaklarını beraber yapacağız dedi. Tek bir fabrikadan sadece Türkler ve Ruslar, fabrika ister orada sizde olsun, ister bizde olsun, ister iki tarafta birden olsun.
Hı hı. Çok güzel bir haber.
Çok güzel haber, yeni haber. O kadar yeni ki yani mis gibi kokuyor.
Evet, çok güzel bir haber. Hı hı. Evet.
Haber daha bayatlamadı.
Evet.
Öyle bir şey. Bu da Putin'in bize, ha biz Putin diye biliyoruz ama arkadan gelen adam çok güçlü. Onu yönlendiren adam çok güçlü.
Alexander Dugin danışmanı, evet.
Evet, evet. Baş danışman ve Sovyet politikalarından karşı çıkmış bir adam.
Hı hı.
Şu anda biz şu anda Rus olduk diyor.
Evet.
O kendi şeylerini veriyor, politikalarını veriyor.
Hı hı.
Kurtuluş Avrasya'da diyor.
Amerikan sisteminin bir vahşi kapitalizmin sadece 10 aileye, aslında 4 tane aile, 4 aileye verilmiş, Yahudi aileye verilmiş, Musevi aileye verilmiş, sadece kağıda dayalı bir dolar sisteminin üzerinden dünyayı elde etmelerini kınıyor. Diyor ki bu bizim sistemimiz değil.
Evet.
Biz ne yapacağız? Avrasya'ya gideceğiz. Avrasya'ya. Merkez Avrasya'dır. Avrasya deyince ne var? Şu var. Çin var. Rusya var. Hindistan var. Zaten Hindistan nüfusu 1 milyon. 1 milyar. Çin'in nüfusu 1,5 milyar. Bunlar büyük devletler. Kocaman devletler.
Evet.
Bunlar dünya ekonomisinin %40'ını elinde tutan devletler. %40'ını.
Hı hı.
Şimdi diyeceksiniz %60 ne? Karşı taraf mı? Değil. Karşı tarafta binde değil, 10 binde değil, 100 binde 3 kişi dünya nüfusunun kazandığın yarısını kazanıyor. Bakın 100 binde 3 kişi o meşhur aileler. Dünyanın kazandığının, hani gayri safi milli hasıla falan diyorlar ya, onun yarısını kazanan kim biliyor musunuz?
Evet.
100 binde 3 aile. 100 binde 3 aile. Bu kadar bonkörüz biz ki gelin bizi soyun.
E,
Gelin bizden istediğiniz kadar istifade edin. Kralların memelerinden süt emin, işte buyurun emin. Hadi bakalım.
evet.
Ama cebimize para girmesin. Atatürk zamanında 360 bin lira alıyoruz.
Evet.
Bir öğretmen 360 bin lira alıyor ya. Ha diyeceksin çok abartmadın mı? Hayır abartmadım. O zaman bir dolar 1 liraydı.
E, Cumhuriyet'in ilan edildiği 1923 yılında bir okul müdürü 2500 kuruş yani 25 altın alırken öğretmen maaşları da 1500 ila 2000 kuruştan yani 15-20 altın arasında değişiyordu.
1 dolar 1 liraydı. Evet. Evet, bu altın derken Cumhuriyet altın değil bu şey. Reşat Meşat altını, o meşhur altınlar bunlar.
Hı hı, evet,
Yani tedavüldeki altın. Bizdeki sarı liradır benim söylediğim.
evet, evet.
Sarı liradır benim dediğim.
Yani öğretmene ne kadar kıymet ve değer verilmiş şimdiki
Değer verildiğini düşünün. Evet. Tabii oradaki kuruşlara aldırmayan o kuruşların hepsi milyar oldu.
Hı hı, evet maalesef.
O zaman kuruştu. O zaman kuruştu.
Maalesef o zaman kuruştu evet.
Evet. Şimdi milyar diye konuşuluyor.
Evet.
Yani bin diye konuşuyoruz. Bir kuruşa bin. İşte işçi ücreti kaç para? Asgari ücret kaç para?
Az.
2000 lira.
2000 lira.
Eşit kuruş.
Yeah.
Eşit kuruş yani.
Kuruş.
Kuruş da o.
Hatta daha da şeyde aşağıda. Bu arada 2010 yılında Kazan şehrinin birinci kuruluş yıl dönümü kutlamalarına Tatarca konuşarak herkesi şaşırtan Putin, Rusya'da iyi bilinen hangi Rus'u kazırsan altından Tatar çıkar, Türk çıkar sözünü tekrarlamıştı diyor.
Evet. Karısı Tatar ki. Evet. Evet.
Böylelikle sizin söylediğinizi de teyit etmiş oluyor.
Evet. Ben şimdi bir sır daha vereyim. Kitaplarımı okuyanlar, eski okuyucular bilirler. Şöyle bir şey demiştim. Bu kitapları rahmetli, ben evlatlık alan, Türkleşmeme, İslamlaşmama sebep olan Müfide Atalay hanımefendiye ithaf ediyorum demiştim. Bunu bilen bilir.
Evet, hatırlıyorum.
Kitaplarında yazılıdır bu. O kişi Kazan Tatarıdır dediğim kişi.
Evet.
Ve benim de eniştem olur.
<laughs> Evet, maşallah çok güzel ya.
Dugin, evet. O beni evlatlık alan annemden dolayı benim de eniştem olur.
Aha, evet, doğru.
Çünkü annemin eniştesiydi. Yani tam annem değil ama annem.
Aha, evet, evet,
Öyle. Bu da bilinsin.
evet.
Yani Dugin'le bu adamın ne alakası var demeyin.
Aha, aha.
Demek ki akrabalık bağımız var bir çeşit, bir şekilde.
Ah, ah çok güzel.
Evet.
<laughs> Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Moskova ziyareti sonrasında üst düzey bir Rus yetkili Rusya ile Türkiye arasında Sukhoi yani Su-57 ve Su-35 57 ile 35,
O 57 değil, 37 mi? 35. 57, 57'yi o zaman şey edeceğiz.
evet, 57'yi,
Ben düzeltiyorum. 37 değil 57 olacak.
evet, uçaklarının teslimatına ilişkin görüşmeler yürütüldüğünü söyledi diye ayrıyetten bir haber.
Tamam. Evet. Peki bir haber daha var.
Ah ne güzel <laughs> haberleri alıyoruz.
Yok, bu şey başka bir haber. Şöyle bir haber.
Hı hı.
Sayın AK Partili Cumhurbaşkanımız gider, fuara gider Rusya'da.
Hı hı.
Fuarda bakar, SU yani şeyin 57'nin SU 57'nin önüne gelir.
O Su-57.
Ne der biliyor musunuz? Bu uçuyor mu der. Yorum yok. Haber oldu biliyor musunuz? Haber oldu. Bu uçuyor mu dedi.
Evet.
Bu Amerikan F-35'lerini düşürecek bir uçak bu. Tek uçak. Başka yok. Ha, Çinlerin de var tabii. O da aynı SU uçaklarını kullanıyorlar.
Evet.
Bunlar da politikanın cilveleri.
Evet.
Başka diyecek bir şey yok. Bu uçak uçuyor mu?
Evet, haberi de varmış Cumhuriyet Gazetesi'nde.
Yokmuş mu yok? Bir okur musun? Bir okur musun?
Hemen habere bir bakayım.
Evet.
Ulaşmaya çalışalım ki sizin söylediklerinizi. Erdoğan ve Putin arasında ilginç diyalog, bu uçuyor mu? Rus uçağı Su-57 ile Türkiye'ye satın alınması için teklif edilen Su-35 ve Su-34 tipi savaş uçaklarının gösterisini Erdoğan ve Putin birlikte izledi. Rus Mi serisi helikopterin geçiş gösterisini takip eden iki liderin içini gezerek incelemelerde bulunduğu Irkut MS-21 yolcu uçağı ve Sukhoi Superjet 100 ve Irkut Yak 152 yolcu uçakları da gösteri yaptı. Liderler fuar alanındaki standlara gezerek Rus sanayi ürünlerini inceledi demiş. Orada o soru sorulmuş.
Evet. Bu uçuyor mu?
Evet.
Uçuyor. Evet.
Yani.